Hoş geldiniz. Merhabalar.
Arkadaşlar Sandal evet şeyde
Arabası var mı engelli?
Hoş geldiniz.
Nevşehir'de vermişlerdi.
Buyurun. Yürüyemiyor musunuz? Bunları
Arkadaşlar Bayram Bey.
arabanın içerisine koyalım mı?
Şeye doğru alalım arkadaşlar, içeri alalım.
Bayram, şunları alalım. Hoş geldiniz.
Oldu, ondan sonra odalara yerleştirelim.
Hoş geldiniz. Çok geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Cuma biz gene indirelim.
Hoş geldiniz. Hoş geldin. Öpüyorum.
Hoş geldiniz.
Bir şeyler yapıyoruz. Tamam, gidelim o zaman. Vereyim mi teyze? Tamam, şöyle geçelim. Afiyet olsun. Sağ olun. Tamam.
Arkadaşlar.
Öyle değil.
Sizler burada bizlerin misafirisiniz. Kastamonu halkının misafirisiniz. Bundan sonra buradaki ihtiyaçlarınız devletimiz tarafından, vatandaşlarımız tarafından karşılanacak. Bu bir afet. Kimin nerede, ne zaman yakalayacağı belli olmuyor. Ben hepinize tekraren başsağlığı dilekleri iletiyorum. Allah yardımcınız olsun. Bir isteğiniz, bir arzunuz olduğunda buradaki arkadaşlarım sizlere yardımcı olacaklar. Her türlü talebinizi ileteceksiniz. Dilediğinizce burada vaktinizi geçirmeye çalışın. Bizler sizin yanınızdayız. Dediğimiz gibi arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaklar. Yani her zaman bir isteğiniz, bir arzunuz olduğunda arkadaşlarımız burada dediğim gibi yani söylemekten imtina etmeyin. Yani hakikaten bir
Sabah saat 4:17 civarında aniden bir sallantı, yani az uz değil bayağı bir sallantı oldu. Yani o an kalkamadık yerimizden, yatakta kaldık.
Ha, tamam, biraz hafifleyince kendimizi çıkarttık odadan. Ya tabii çocukların telaşı, annemin telaşı engelli olduğu için hep beraber kendimizi dışarı attık. Attıktan sonra tabii geri içeri giremedik. Çünkü hala sallantı devam etti. Arkasından bir daha sallandı. Aradan 3-5 dakika sonra. O anda ben girdim içeri çocukların kıyafetlerini falan almak için, hani üzerimizde ne varsa o şekil çıktığımız için yağmur var, hava soğuk. Ben dedim gireyim bari kıyafetleri alayım. İçerideyken yine başladı. Bir sarsıntı yine başladı. O an başlayız ben kendimi dışarı attım. Sonra neyse araçların içine girdik. Yani elinden gelen her türlü şeyli fedakarlığı yaptılar sağ olsunlar. Yani devletimizden çok memnunuz. Allah razı olsun. Yani şu an oradakileri düşünüyorum. Az önce telefon görüşmeleri yaptım. Kimisi dışarıda, kimisi soğukta bekliyor, yağmurda bekliyor. Yani onları düşünerek biz şu an gerçekten yani çok bulunmaz bir nimet diyorum yani. Allah razı olsun tekrar devletimizden.